Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kova burcu ile devam ediyoruz bugün sevgili kovalar. 16-21 Ocak haftası sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlarım. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Kova olan arkadaşlar herkes izleyebilir. Abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur arkadaşlarım. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Evet sevgili Kova burcum. Bakalım genel enerjin bize ne verecek? Galiba iki kart var. Evet. Hadi bakalım. Güçle ve uyanışla açtık arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Kova burcum, biraz dinlenmeye ihtiyacın var, biraz meditasyon yapmaya ihtiyacın var. Zihinsel olarak yorgunluk var, üzerinde kafan biraz karışık arkadaşım. Bazı kararları vermek istiyorsun ama duraklama döneminde olduğun için net de veremiyorsun. Yolun önünü göremiyorsun diyor. Geçmişinde bir takım akılsız seçimler yapmış olabilirsin. Yanlış insanlara güvenmiş olabilirsin. Yanlış arkadaşlara güvenmiş olabilirsin. Dürüst olmayan ve amaçları şüpheli olan insanlardan uzak dur ve geçmişin enerjisinden de ders almalısın diyor arkadaşım. Önümüzdeki süreçte aslında bu duraklamadan kurtulacaksın ve gerçekten de güzel bir, hayırsever bir etkinliğe dahil olacaksın. Bu etkinliğe dahil olmak ya da hayırsever bir şeyler yapmak sana ruhen de çok iyi gelecek. Kafa karışıklığından da kurtulacaksın diyor. Ve kendini daha güçlü hissedeceksin. Olduğundan daha güçlü bir hale geleceksin, geçeceksin diyor. Kutlamaya değer çok güzel haberler alacaksın ama peş peşe. Bir tane iki tane konuyla alakalı değil. Peş peşe güzel haberler alacaksın. Ve minnet duygusu içerisine gireceksin diyor arkadaşım. Güzel topluluklar, eğlenceli kalabalıklar içerisine gireceksin olarak gözüküyor. Peki kovalar, klasik tarot bize ne verecek bir bakalım.
Evet. Asılan adam. Kupa sekizlisi. Denge. Kupa kraliçesi. Güneş. Kılıç yedilisi ve değnek yedilisi. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, beklediğim bir şey var. Çabalamışsın ama olmamış. Yani uğraşmışsın, çok çaba sarf etmişsin ama bir türlü sonuç elde edememişsin. Bu sonucu elde edememekten kaynaklı da hem kaygılı hem korkulu hem de kafan karışık. Ve burada diyor ki artık bu belirsizliklerden kurtulacaksın arkadaşım. Çünkü güneş kartı senin tam anlamıyla bir mutluluk içine gireceğini söylüyor. Bir rekabet var, bir koşturmaca var. Ve bu koşturmaca ve rekabetin içerisinde birçok şeyi dengeye oturtacaksın ama net bir şekilde. Net bir başarıyla, net bir mutlulukla elde edeceksin olarak veriyor arkadaşlar. Evet, Kılıç Kralı, Tılsım Onlusu, Kılıç Üçlüsü, Değnek İkilisi, Tılsım Prensi, Joker ve Aşıklar. Evet. Şimdi bu kısımla yorumlanan arkadaşım, üçüncü kişinin şeyine uğramışsın. Neyine? Baskısına uğramışsın diyeyim hadi. Kelimeyi getiremedim. Şimdi üçüncü kişi var burada diyor. Yıpratmış. Sen kılıcını çekmişsin. Karşındaki kişi de kılıcını çekmiş. Ama birbirinize karşı bir kızgınlığınız var. Ama aslında sizi bu hale getiren de üçüncü bir kişi var olarak gözüküyor. Ve burada bu üçüncü kişiden kaynaklı bir huzursuzluk yaşanmış. Ancak ne olursa olsun, yaşanmış olan bir huzursuzluk da olsa aslında her iki taraf da birbirine aşık olarak gözüküyor. Ve burada aşık olan bu karakterlerin arasında yeniden bir başlangıç olacak diyor. Yeni başlangıçla bir toparlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. İşte ondan sonra aranızdan bu üçüncü kişi durumu yıkılacak, kaybolacak olarak gözüküyor. Evet, devam ediyorum. Değnek şövalyesi, büyücü, değnek onlusu, tılsım altılısı, kılıç onlusu, kupa dörtlüsü ve kupa ikilisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, burada negatif bir takım enerjiler var. Şimdi sen kendince ihanete uğradığını ya da sırtından bıçaklandığını düşünüyor olabilirsin. Ya da geçmişinde hep bunları yaşamışsın. O yüzden artık gözünü kapatmışsın. Güven konusunda da sıfır. İnsanlara güvenmiyorsun. Ve burada ilişki içinde de muhtemelen ilişki ya da iş Bu ikili ilişkinin içerisinde diyor daha çok. Belki bu patronunla aranda olan iş muhabbeti, belki niyetindeki kişiyle olan aşk muhabbeti. Üzerindeki bir negatif enerjiden kaynaklı bu sıkıntının içindesin diyor. Önümüzdeki süreçte hatta bu içinde bulunduğun konuyla alakalı da niyetlerin olmuş. Önümüzdeki süreçte bu enerjinin etkisinden çıkacaksın ve tekrardan bir uzlaşma sağlanacak aranızda. Bu uzlaşma tam anlamıyla da toparlanma yaşamanızla alakalı olacak diyor arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Diğer enerji destemiz, bu da yapışmış gelmiş. Güçleniyorsun. Hadi bakalım. Bu da bir işarettir. Yapışmış gelmiş arkadaşlar. Diğer enerji destem size ne verecek bakalım. İnanç, yaz, çakra, hayır, bağlantı ve dayanıklılık. Şimdi burada sevgili koçlar, bazı toksik ilişkilere hayır demeniz gerekiyor. Bir kısır döngü var. Bu kısır döngüyü birilerinin seni yönlendirmesine hayır de. Bu kısır döngüye hayır demelisin diyor. Çakraların dengesizleşmiş, fiziksel ve duygusal blokajlarını açman lazım. Çakralarını biraz dengelemen lazım. Ve içinde bulunduğun evrene de inanman lazım. Evrenin seni etkilemesine inanman, akışa güvenmen lazım diyor arkadaşım. Ve devam ettiğinde artık durma zamanı değil, artık yola devam etme zamanı. Hayallerin neredeyse o yöne odaklan. Çünkü o yönde ilerleme kat edeceksin diyor. Ve birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksin. Gerçekten güven hissedeceksin. Evet, o kişiye de güvenebileceksin, güveneceksin, güvenmelisin diyor arkadaşım. Arkadaş olarak diyeyim ben size. Peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Evet, biraz dikkatinizi çekmek istiyor bu kişi. Aklındaki kişi. Beğenilmek istiyor. Senden gelecek olan ilgiye, alakaya ihtiyacı var. Bu konuda hedefine ulaşmak için de çaba sarf edecek, çaba gösterecek diyor. Çok fazla yargılayan bir tarafı varmış ama artık yargılamaktan vazgeçmiş ve kendini manevi manada birazcık yükseltmiş. Ama senden gelecek ilgiye, alakaya, beğenilmeye çok ihtiyacı var. Buna ihtiyacı olduğu için cesaretini toplayıp bir adım atacak. Ve senden de bir cevap bekleyecek. Ama kişi kararlı bir şekilde adım atacak olarak veriyor.
Evet, peki sevgili kovalar, bu haftanın işaret mesajı ne olacak bakalım sizin için? Size özel işaret mesajı. Sevgi. Tek kart mı var burada? İki kart mı var? Tek kartmış. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır diyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.